Merhabalar, ben Doktor Selin Aycan Durak. Egemed Hastanelerinde dahiliye uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün size tiroid hastalıklarından, tiroidle ilgili hastalıklardaki şikayetlerden ve semptomlardan bahsetmek istiyorum. Tiroid hormonu vücudumuzda beslenme, sindirim sistemi, kalp, kemik metabolizması üzerine etkileri olan bir hormon. Şekil olarak kelebeği andıran tiroid organı salgıladığı hormonlar ile tiroidin az çalışması, fazla çalışması gibi vücudumuzda bazı hastalıklara yol açabilir. Hipotiroidi, hipertiroidi gözlenebilir. Bunların semptomları arasında az çalışmasıyla hipotiroidi, fazla çalışmasıyla hipertiroidi meydana gelebilir. Ne gibi durumlarda bunlar aklımıza gelmeli? Çok uyuma, soğuğa tahammülsüzlük, kilo vermede güçlük, kilo alımı, ellerde ayaklarda şişme, vücutta ödem durumlarında tiroidin az çalışmasını düşünebiliriz. Çarpıntı, uykusuzluk, kilo verme, kilo alamama gibi durumlarında tiroid fonksiyon bozukluğu, tiroidin fazla çalışması aklımıza gelip tahlillerde kontrol etmemiz gerekebilir. Boğazda dolgunluk, ses kısıklığı, boyunda şişlik ve ağrı şikayetlerinde yine tiroid nodülleri aklımıza gelebilir. Kan tahlilleriyle ve yine ultrason değerlendirmesiyle tiroid nodüllerinin kontrolü, tanısı ve takibi yapılmaktadır. Tiroid hastalıkları, tiroidin az çalışması, hipotiroidi, fazla çalışması, hipertiroidi, tiroid nodülleri, tiroid bezinin fazla büyümesiyle guatr ve tiroid kanserleri olarak başlık altına toplanabilir. Bu hastalıklara kan tahlili ve ultrasonla tanı koyup takibini yapabilmekteyiz. Sizin de bu gibi şikayetleriniz varsa kontrol olmak amacıyla hastanelerimize başvurabilirsiniz. Tiroid hastalıklarının tanısı, takibi ve tedavisi hastanelerimizde yapılabilmektedir. Sağlıklı günler dileriz.